Evet, şimdi Türk işimizin lideri, asgari ücretteki duruşu, taşeronlar konusundaki dik duruşu, kitlelerde kadroya geçen taşeronların sorununu dile getiren, sürekli takip eden, kıdem tazminatı kırmızı çizgimiz deyip onu oynatmayan, yetmiyor, kıdem tazminatı eridi diyen, asgari ücretin 12 katı olsun diyen, vatan söz konusu olduğunda alanlara çıkan, hain darbelere dur diyen Türk İş'in liderini Ergün Atalay'ı davet ediyorum. Sözün sahibini davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Zonguldak'a, madenci şehrine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Tamam Halil. Tamam Halil. Değerli kardeşlerim, biz sabah Değerli kardeşlerim, biz sabah 6'da yola çıkıp tulumu giyip akşam 6'ya kadar çalışıp eve dönen, sefası az olan, cefası çok olan, bu dünyaya yorgun gelip yorgun giden işçi topluluğuyuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, bir avuç kömür için değerli kardeşlerim, teşekkür ediyorum. Biz işçiler, biz sendikacılar, inanın bizden başka sahibimiz yok. Biz bu ülkede örgütlendiğin zaman kapının önüne koyuyorlar. 3 kuruş ücret aldığın zaman diyorlar ki işçi müdürü geçti, işçi daire başkanını geçti. Değerli kardeşlerim, bu ülkede memur çok almıyor, işçi az alıyor, işçi yok alıyor, emekli hiç almıyor, asgari ücretli aldığı ücretten bir hafta geçinmiyor. Böyle şartlarda biz bu ülkede 94 krizini gördüm, 2001 krizini gördüm, 2008'i gördüm. Şimdi de beraber bir senedir ülkede bir kriz yaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, biz hepimiz depremin farkındayız. Özellikle depremde madencilere cani gönülden teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bütün işçilere deprem sabahı deprem bölgesinde olan madeninden enerjisine kadar, karayollarından bütün işçilere kadar yaptıklarını Türkiye gördü, herkes gördü. Biz bu ülkede deprem olduğu zaman hatırlanıyoruz. Bu ülkede madende maden kazası olduğu zaman, bir kişi öldüğü zaman haber değiliz. 5 kişi öldüğü zaman haber değiliz. Ondan sonrası haberiz. Değerli kardeşlerim, 2011 yılında Maraş'ta aradan 13 sene geçti. 11 tane kardeşimizin hala cesetlerini bulamadılar. Kısa zamanda İliç'te hala o kardeşlerimizin cesetlerini bulamadılar. Biz bu ülkede canımızdan da, malımızdan da, olmayan malımızdan da bedel ödemeye devam ediyoruz. Şu ana kadar TTK'da 3773 tane kardeşimiz can verdi. Özel ocaklarda, kuralsız çalışan kapalı ocaklarda 370 civarında kardeşimiz can verdi. Zonguldak'ta 180'e yakın şehit var. Asker var, polis var. Değerli kardeşlerim, bu ülkenin bizim için altı da vatan, üstü de vatan. Bizim için hiç problem yok. Alttaki de bizim, üstteki de bizim. Onun için günün bu saatinde yakın çevre illerden dinlenmemiz gerektiği saatte bu alana geldiniz. Ben şahsım adına, Türk İş Yönetim adına, Başkanlar Kurulu adına hepinize cani gönülden teşekkür ediyorum. Madenci Korosu arkamda, Türk İş Genel Kurulu'nda onlar benimle beraber kısa bir zaman evvel kongre yaptık. Arkamda durdular, yanımda durdular. Şimdi dedim gitmeyin bir yere. Gene burada beraber olalım. Arkadaşlarımıza sıkıntılarımızı, problemlerimizi ülkeyi yönetenlere Zonguldak'ın bu meydanından seslenelim. Bundan evvel 1 Mayıs bu alanda yaptık. Gene benim başkanlığımda bana nasip oldu. Zonguldak'ın bana ne zaman ihtiyacı varsa iyi günde de kötü günde de kapı gibi yanlarına durmaya gayret ettim. Onlar da benim hep kapı gibi yanımda durdular. Hepinize teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Direne direne kazanacağız. Vergide adalet istiyoruz.
Değerli kardeşlerim, 9 Temmuz'da bizim dışımızdaki iki tane konfederasyonla beraber DİSK de vardı, Hak İş de vardı, beraber toplantı yaptık. Dedik ki sizin de bizim de sıkıntılarımız aynı, problemlerimiz aynı. Gelin beraber olalım, gelin beraber hareket edelim. Ortak bir karar aldık. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin 81 vilayetinde, illerde il temsilcilerimiz basın açıklamaları yaptılar. Arkadan Diyarbakır'da, Adana'da, İstanbul'da, Bursa'da, değerli kardeşlerim, İzmir'de, Trabzon'da kitlesel toplantılar yaptık. Geçen hafta Trakya'daydık. Bugün buradayız. Kısa zamanda Ankara'da Türkiye'nin en büyük mitingini beraber yapacağız. Neyi anlatacağız biz, ne istiyoruz? Gecenin bu saatinde değerli kardeşlerim, Ocak ayında aldığımızı Nisan'da almıyoruz. Nisan ayında aldığımızı Temmuz'da almıyoruz. Temmuz'da aldığımızı Aralık ayında almıyoruz. Kısa özü şu, değerli kardeşlerim, 12 ay çalışıyoruz, 10,5 ay maaş alıyoruz. Bu adil değil, bu sürdürülebilir vergi sistemi değil. Bununla ilgili ülkeyi yönetenlere buradan bir daha sesleniyorum. Bir an evvel bu vergi meselesini gözden geçirin. Dayanma gücümüz kalmadı. Slogan şu: zordayız, geçinemiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız.
Değerli kardeşlerim, şimdi öyle bir noktadayız ki bundan 1,5 sene olmadı beraber sözleşme yaptık.
İşte burada madende çalışan yahut karayollarında bütün işler için, işte burada yer altında çalışanların ayrı sıkıntısı var, yer üstünde çalışanların ayrı sıkıntısı var. Ben arkadaşlarla beraber tamamının evet dediği bir mesele olduğu zaman altına imza atıyorum. Bir arkadaşımız hayır demeden ortaklaşa kamuoyunun büyük bölümünün memnun olduğu bir sözleşme imzaladık. Ne oldu? Bu kısa zamanda darmadağın olduk. Arkadan gazetelerde, televizyonlarda işçi çok alıyor, doktor az alıyor. Bir sürü spekülasyon oldu. Değerli arkadaşlarım, doktor da bizim, memur da bizim, emekli de bizim. Onların meselelerini bu kürsüden Türkiye'ye haykırmaya devam edeceğim. Emekli bu ülkede 12 bin lira para alıyor. Bir hafta geçinemezsin. Değerli kardeşlerim, arkadan asgari ücretli 17 bin lira ücret alıyor. 7 milyonun üstünde asgari ücreti var. Asgari ücret öyle bir noktaya geldi ki geçim ücreti oldu. Bunu kabul etmemiz, bunu kabul etmeniz mümkün değil. Bundan evvel çok alandan çok, az alandan az vergi almak lazım. Ben bu alandan bir şey seslenmek istiyorum ülkeyi yönetenlere. Fedakarlık mı isteniyor değerli arkadaşlar? Değerli kardeşlerim, aldığımız ücret ortada. Bir ay bu ülkedeki herkes, zenginler başta olmak üzere bir aylık kazançlarını devlete versinler. Biz de zaten yarı aç yarı tok yaşıyoruz. Bize de bir ay maaş vermesinler. Madem ülke düzelecekse hadi bakalım. Çok alandan çok, az alandan az. Haydi.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Ona değerli kardeşlerim, %14 örgütlüyüz. %14. Değerli kardeşlerim, bu kabul edilecek bir rakam mı? Öyle bir noktadayız ki, işte geçen hafta Trakya'da, Çatalca'da bir et fabrikasındaki işçi kardeşlerimizi, kadınlarımızı çıkardılar. Oraya ziyarete gittim geçen hafta. Değerli arkadaşlar, patron asgari ücret dahi vermiyor. Asgari ücret vermiyor.
Yani oradan 2 gün sonra devletin yöneticileri gitti. Bizim dediklerimiz, kardeşlerimiz önümde. Böyle bir iş olur mu? 17 bin lira, 4 bin lira para kesiyor. Arkadaşlarımıza 13 bin lira para veriyor. 146'ya yakın kadınımızı işten çıkardılar. Bu film her yerde var. Bu film Ereğli'de de var. Bu film Zonguldak'ta da var. Bu film belediyelerde de var. Değerli kardeşlerim, biz işçiler belediyede daire başkanı değiliz. Ya çöp topluyoruz, ya şoförüz, ya çaycıyız. Allah aşkına bizden ne istiyorsunuz siz? 3 kuruş para alıyoruz. Bizim ekmeğimize neye kan doğuruyorsunuz? Hiç fark etmiyor. Ülkenin her bölgesinde değişik partilerdeki belediyeler belediye değişiyor, işleri çıkartıyorlar. Bunu kabul etmek inanın doğru değil. İşçilerin vebalini almamak lazım. Yetimin vebalini almamak lazım. Mazlumun vebalini almamak lazım. İki yakanız bir araya gelmez. Onun için biz bu ülkede işçiler kol kola olacağız. Omuz omuz olacağız. Her meseleyi çözmek için gayret sarf edeceğiz. Şimdi Temmuz ayında kamuda arkadaşlarımız bir ücret aldılar. 24.73. Şimdi yeni bugün zam açıklandı. İşte 18'e yakın bir ücret. Arada 7 puan bir kayıp var. Bundan 2 ay evvel Hak İş'ten beraber Cumhurbaşkanı yardımcımıza sözlü, şifai yazıyla anlattık. Dedik ki durumumuz bu. Bu dahi yetmiyor. Sözleşmeden evvel arkadaşlarımız ifade etti demin. Ek bir zamma ihtiyaç var mı? Herkese var. Emekliye de var, kamu işçisine de var, özel sektörde çalışana da var, asgari ücretliye de var. Onun için bu alana ülkeyi yönetenler kulak versinler. Yarın geç olur. Biz bu ülkede bakan olmayacağız, milletvekili olmayacağız. Zaten kimse yok. Ama şurada şunu özellikle ifade ediyorum. Değerli kardeşlerim, benden vekil falan olacak hali yok. İşveren olacak hali yok. Ben Demiryolları Çırak Okulu mezunuyum. İşçi başladım. İşçi bu emaneti bırakıp gideceğim. Değerli kardeşlerim, sandığa giderken sendikanızdan, temsilcinizden, değerli kardeşlerim, Türk İş Başkanlığı öyle bir önemli görev ki 1,5 milyon insan, 5 milyonluk bir aileyiz. Sandığa giderken birbirinize konuşmadan, temsilcinizden, şube başkanınızdan, genel merkezden konuşmadan oy verdiğimiz için şu gün bu kürsülerden sıkıntıları anlatmaya devam ediyoruz.
İnadına sendika, inadına Türk İş.
Yılgınlık yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli kardeşlerim, şimdi bir aydır bir şey konuşuyoruz. Emekli maaşlarının bağlanma oranı. Şimdi emekli olursan %40 avantajlısın. Yılbaşından sonra alırsan %30. Değerli arkadaşlar, böyle bir sistem olur mu? Onun için bu alandan sesleniyorum. Bununla ilgili arkadaşlarımız 1,5 aydır bir çalışma yaptılar. Zannediyorum yarın bitirecekler. Bizden haber almadan, sendikalarınızdan bilgi almadan emekli olmayın. Sendikalarınızdan bilgi alın, ona göre hareket edin. Bununla ilgili 40 puan ne demek ya? Bu kabul edilir bir şey mi? Onun için bu ucube sistemi bir an evvel düzeltmek gerekiyor. Değerli kardeşlerim, ben sizin yanınızdayım, yoksulun yanındayım, emeklinin yanındayım, asgari ücretin yanındayım. Bu ülkeyi seven herkesin yanındayım. Onun için beraberiz.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Değerli kardeşlerim, bu hükümetin bize vermiş olduğu bu söz var seçimlerden evvel. Dediler ki taşeronları kadroya geçireceğiz. Aradan uzun bir zaman geçti. Değerli kardeşlerim, aradan uzun bir zaman geçti. Taşeronla ilgili tık yok. Ondan evvel geçen arkadaşlarımız var 696'da. Hala aradan 6 sene geçti. Nakil hakları yok. Özlük haklarıyla ilgili problem devam ediyor. Bu kamuya yük de değil. Bu meseleyi aileleri birleştirmek lazım. Eşi Bartın'da, beyi Ağrı'da. Değerli kardeşler, 6 sene oldu. Bu meseleye bir çözüm bulmak gerekiyor. Onun için bu kürsüden çıraklık mağdurlarını da, staj mağdurlarını da belki bugün yapamazsınız ama bir an evvel bu meseleyle ilgili bir takvim belirleyip kamuoyuna açıklamak mecburiyetindeler. Yoksa bu ülkede huzur bulamayız, huzur bulamazlar değerli kardeşlerim.
Taşeron olmak istemiyoruz.
Şimdi iş bitti, tasarruf genelgesine geldi. Allah'ınızı severseniz 3 kuruş servis olsa ne olur, olmasa olur. Bu devasa ülke tasarruf genelgesinden işçinin, memurun servisine kaldıysa vay halimize, vay halimize. Değerli arkadaşlar, özellikle Zonguldak'la ilgili
Polonez işçisi yalnız değildir.
değerli kardeşlerim, Polonez işçisi başta olmak üzere bütün atılan işçilerle ilgili gücümüz ne yetiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa yapmaya devam ediyoruz. Polonez işçisi de yakinen biliyor, bıraktığımız yok, takibe devam ediyoruz, haberiniz olsun. Değerli kardeşlerim, sene başında kit reformu diye bir genelge yayınladılar. Bu genelgenin Türkçesi şu: bu enerjiyi, ulaştırmayı, madenleri kısa adından diyor ki yönetimi 7 yapacağız. 4'ü hazineden olacak, 3'ü kurumdan olacak. Ya yerin altına girmeyen, elektrik direğin tepesine çıkmayan, asfalt dökmeyen, kar temizleme çalışmasını bilmeyen o yönetime girse o kurumdan kime ne hayır gelir? Kısa zaman evvel Hakan Başkan burada Enerji Bakanlığı'yla beraber bir toplantı yaptılar. Ben Ulaştırma Bakanlığı'ndan konuştum. Dediler ki önümüzdeki günlerde bunu çözeceğiz. Bu alandan bir daha sesleniyorum. Bunun adı özelleştirme. Değerli arkadaşlar, kitlere kadro hallolana kadar işin peşini bırakmayacağız, haberiniz olsun. Onun için bu genelgeyi bir an evvel Maliye Bakanlığı geri çeksin. Zonguldak'ın huzurunu bozmaya, kamunun huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yok. Ekonomik yönden yeteri kadar sıkıntı çekiyoruz. İş yerinde huzurumuz yok, evimizde huzurumuz yok. Bir de bu kit reformu diye bu sıkıntıyı bizim önümüze getirmeyin.
TTK bizimdir, bizim kalacak.
Bu bölgede, değerli kardeşlerim, bu bölgede O kadar çok kaçak ocak var ki her gün bir kaçak ocaktan bir iş cinayet haberi oluyoruz. Yıllardır sendikanız bunu dillendiriyor. Biz her ortamda ifade ediyoruz. Bu kaçak ocak meselesine bir an evvel çözüm bulmak lazım. Bu sürdürebilir bir iş değil. İnsanlar 3 kuruş para için kuralsız çalışıyor. O ocaklarda can vermeye devam ediyor. Değerli kardeşlerim, önümde arkadaşlarım açıyor. Diyorlar ki bu 24.73'ü versinler, akabinde de sözleşme öncesi seyyanen zam versinler. Eyvallah, gücümüz ne kadar yetiyorsa dillendirmeye, takip etmeye devam ederiz. Değerli kardeşlerim, her yerde ifade ediyorum. Biz bu ülkede yasama diliz, yargı diliz, yürütme diliz. Biz bu ülkede bu gücü sizden alıyoruz. Siz güç verdiğiniz müddetçe önünüzden yürüme, meselelerinizi dillendirmeye ben buradayım. Genel başkanlar yanımda arkadaşlar. Sonuna kadar devam ederiz. Bedeli ne olursa olsun her hafta bir alandayız, haberiniz olsun.
İnadına sendika, inadına Türk İş.
Değerli kardeşlerim, biz ne istiyoruz? Türk İş olarak işçinin, emeklinin insana yakışır koşullarda hayatı olsun diye beraber gayret sarf ediyoruz. Çalışanın, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokaktaki enflasyonu biz iyi biliyoruz. TÜİK'in rakamlarına inanmıyoruz. Değerli kardeşlerim, üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini bu alanlardan dile getiriyoruz. Emeğimizin karşılığını alana kadar mücadeleye beraber devam edeceğiz. Bir kez daha belirtiyoruz. Hayat pahalılığını iliklerimize kadar biz yaşıyoruz. Yüksek enflasyonu iliklerimize kadar biz yaşıyoruz. Adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı, güvencesiz çalışma sorunun altında ezilmeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, onun için bozulan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz.
Vergide adalet istiyoruz.
Bu sesi ülkeyi yönetenler duysun. Bu alandan, bu emek başkentinden Türkiye duysun. Buradan haykırıyoruz. Bozulan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz. 696 sayılı KHK ile kadroya giren işlerimizin sorunları çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Kitlerde, kamuda taşeron işçilik sona erene kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Kölelik düzen istemiyoruz.
Değerli kardeşlerim, örgütlenmenin önündeki engeller sona erene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, biz iki kelimeyle bir şey istiyoruz. İnsan onuruna yaraşır bir talep, yaşam talep ediyoruz. Fazla bir şey talep etmiyoruz. Han istemiyoruz, hamam istemiyoruz, apartman istemiyoruz. Nefes almak istiyoruz, yaşamak istiyoruz. Bu alandaki bizim bu gür sesimize ülkeyi yönetenlerin duymasını istiyoruz. Duydular, duydular. Duymadıkları zaman sesi duymayanlar bu ülkede sandıkta hesabını vermeye devam ederler. Onun için
Türk İş nerede? Biz oradayız.
değerli kardeşlerim, siz neredeyseniz Türk-İş orada, üyeler orada, seçtiğiniz başkanlar orada. En önde yürümeye devam ederim. Dün ettiğim bugün de ederim. Onun için bu alandan Türkiye'yi yönetenlere, meclise, bizim sesimize kulak verin. Bütün partilere sesleniyorum. Örgütlenmeyle ilgili meclise bir yasa çıkartın. Önümüzü açın.
Sendika hakkımız engellenemez. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Değerli kardeşlerim, bu ülkede 12 Eylül'den kalan bir anayasa var. Başkasını ben bilmiyorum ama kendimizi biliyorum. İşçinin, emeğin yeni bir anayasa ihtiyacı var. Yüksek Hakem Kurulu'yla, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'yla, örgütlenmeyle, 7 sene süren mahkemelerle biz bu süreci götüremeyiz. Onun için bir an evvel emekle ilgili yeni yasal düzenleme ihtiyaç var. Değerli kardeşlerim, akşam bu saatlerine kadar Değerli kardeşlerim, akşamın bu saatine kadar bizim sesimize kulak verdiniz, bu alanlara geldiniz. Kısa zamanda gününü açıklayacağız. Ankara'da beraber olacağız. Ankara'da beraber haykıracağız. Özelleştirmeye haykıracağız. Örgütlenmeye haykıracağız. Ücretlerimizin yerle bir olduğunu haykıracağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.